Berat Hocam buyurun.
yirmi üç Mayıs.
Bravo hocam.
Bu balonlar neyin temsili?
Hocam. Şampiyon cimbom bom ne istersen iste benden. İstersen donatalım dört bir yanı bayraklarla.
Alpay hocam bu yaptığı saygısızlığı yayın başlarken hiç doğru
Yere mi attı?
Ne
Sarı
bulmadım.
yapacaktın gerizekalı?
lacivert renklere hakaret mi?
Koskoca Fenerbahçe.
Ya bunu nereme sokuyorsun?
Alayım hocam.
Siz elinize kalsın kanka.
Güzel sana hiçbir şey hediye etmedim sana.
<laughs> Buyur hocam.
Balon patlatın.
Jesus balonu muydu bu?
Buyur hocam. Bravo. RÖVANŞ kanalının RÖVANŞ kanalının objektif derbi özel içeriğine hepiniz hoş geldiniz.
Rahatladım ya.
Bugün sezonun son derbisi olan Galatasaray-Fenerbahçe maçını dörtlü bir şekilde değerlendireceğiz. Ben Berat hocamı bir hafta önce e, tokalaşarak tebrik ettim. Bugün sarılarak tebrik etmek istiyorum hocam.
Hocam bir saniye.
Hocam şampiyonluğumuz.
A a a.
Bu iki.
Hocam ben de tebrik edebilir miyim seni ya? Bir tane de bana verirsen yalnız.
Dur hocam. Her şeyin sırası var.
Seni de tebrik ederim kardeşim. Oh. Öpüşmek iyi geliyor böyle arada.
Galatasaray e, bir Kadıköy'de bir arenada Fenerbahçe üçlük yaparak.
Hocam lafını kesiyorum.
Öyle çiğneyebiliyorsak ben de alayım bir tane.
Buyurun.
Ben de alayım hocam be.
<laughs> Oğlum öyle değildi. Şey var ya onun.
Hocam ağzına vermedim.
Kağıdı var ya.
Ha, var onlar var.
Evet bak.
Evet al.
Sakız nasıl çiğnenilir? Sen hocam.
Ben de alayım hocam.
Ben de ben alayım.
Böyle peki labali bir şekilde mi yayına devam edeceğiz?
Ağzıma mı ver? Tabii. O yapacak bir şey yok.
İlk, ilk bir dakika insanlara ne kadar kötü bir şey olduğunu.
Sakız çiğnemelim mi?
Evet.
Tabii.
Toplumda.
Aa.
Oo!
Oo.
Uçak geliyor.
O. Oley! Bravo.
Buradan Saraçoğlu'na gidiyoruz protestolara. Alpay hocamla beraber inşallah.
Beni evet bu arada hızlı olursak sevinirim arkadaşlar. Benim acil gitmem gerekiyor.
Protestoyum hocam.
Evet.
Ben ilk olarak sözü dertli olan, kederli olan, Fenerbahçeli olan Alpay Kocataş'a veriyorum. Hocam sen bir ilk protestonu et, içini dök. Sahne senin.
Öncelikle sizi tebrik ederim hocam. Berat için.
Az önce tebrik etmemişti. Bu şu an şovmen.
Şovmen bir kameralara oynadı. Kameralara oynadı.
Oğlum söz hakkı vermediniz ki bir konuşuyordum. Bu böyle yaptı.
<laughs> Ne yaptı hocam?
Siz orada
Bir daha alabilirim. <laughs> Tamam hocam.
yaptı. Siz orada şeyi konuşmaya başladınız.
Evet. Teknik aksaklığı.
İşte tam maça onu konuşuyordunuz. Tam konuşamadım. Yoksa tebrik edecektim ben.
Tamam hocam.
Sahne senin hocam, buyur.
Yani bugün programı en erken bir şekilde, hızlı bir şekilde bitirirsek buradan çıkıp Saraçoğlu'na bir protesto yürüyüşü varmış. Oraya katılmayı düşünüyorum. Telefonumda da bazı sevdiğim Fenerbahçeli arkadaşlarımın da mesajlarıyla.
Bugün takım olarak hem psikolojik olarak hem zihinsel hem mental olarak Galatasaray'ın çok altında kalan bir Fenerbahçe vardı. Yani yaklaşık üç pas yapamayan, kaleye isabetli şut çekemeyen bir Fenerbahçe vardı. Bence rezalet bir gündü Fenerbahçe için.
Çok süre verdin hocam sanki ya.
Hocam bölmeyelim ama bölmeyelim. Sen neyiz hocam?
Çok fazla konuşmaya da hakkı yok gibi sanki.
Ben de abi. <laughs> Yapacak bir şey yok, tebrik ederim.
Bu mudur hocam?
Zaten.
Hocam Ali Koç istifaya mı e, te- protesto varmış yoksa hani Jesus'la alakalı?
İstifa, yok istifa direkt. Ali Koç istifa.
Direkt.
Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon. Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Hocam.
Gitme
Sana muhtacım, gözümde dursun, başımda tacım.
Başımda tacım.
Başında taç mıdır peki Ali Koç gerçekten?
muhtacım. Ali Koç Fenerbahçe'nin kamburu olmuştur.
Hadi buyur, hadi buyur
Acil gitmesi lazımdır.
Aa.
hocam. Ağır ithamlar başladı.
Yani e, Türkiye'nin en önde gelen ailelerinden biri biliyorsun.
Ya bir de şöyle bir şey var. Geçen gün Antalya Antalya maçında stat'tayım.
Koç ailesini de seviyoruz bu arada.
Antalya maçında Galatasaray maçı üç bir oldu. Yaklaşık bir dakika boyunca yönetim istifa diye bağıramadı tribün.
Evet.
on beş saniye bağırıyor bir grup. Orası susuyor, orası bağırıyor. Belli bir yerlerde belli insanlar Ali Koç istifa diye bağıranlara küfürler ediyor.
Aynen.
Yani büyük bir şu an
Ona ben de dikkat ettim. Televizyonda izliyorum. Mesela sen statta görüyorsun ama ben de canlı yayında bakıyorum kanka. Yok yani böyle hep böyle bir o sese cılız yani.
öyle öyle.
O ses cılız yani.
Öyle öyle. O, on beş saniye bir, bir grup bağırıyor mesela. Ondan sonra susuyor. Çünkü birileri var yani birileri sanki özellikle belli noktalara kondurulmuş ve hani onu söyleyenlere hakaret ediyor. Hani öyle böyle hakaret değil yani ana bacıya kadar giden hakaretler vardı.
Kripto Fenerliler diyebilir miyiz onlara?
Sen ne dersen öyle olsun.
Troller. Doğru troll.
Troller.
Ali Koç'un trolleri.
Ozi hocam.
Olabilir.
Ali Koç'un trolleri ama doğru söylüyor hocam.
Ee, sen burada
Peki Ali Koç bu da mı ak troller oluyor?
Yok onlar Koç'tur oğlum. Troll falan oğlum.
Oo bak şimdi böyle olduk bir anda.
Hayır Ali Koç.
göründüğü gibi olan gücünü milletten alan.
Adam winner ya. Bu winner. Winner dayıyla yan yana koysak bir fark göremiyorum yani.
Şimdi hocam, Alpay hocama burada sakızı yaptık, balon işte patlattık.
O ne diyor sponsorluğunda?
Tabii.
O ne o, o ne diyor ne abi?
O...
O ne diyor öyle şey oldu.
<laughs> Sen burada kurtulacağını zannetme.
Ben mi?
Evet, burada
İlk ikincisi olarak.
Aa! İlk ikincisi.
on maç alınca ağzın açılan, ağız alınmayacak hakaretler eden.
Aman tamam. Neremi açayım istersin?
<laughs> Nereye soyunalım?
Ha, on maç alınca farklı yerlerimi mi açmam lazım?
Bakacak mısınız?
Peki hocam.
Korkma titre hocam.
Peki hocam.
Önümüzdeki sezon için Şenol Güneş e, önderliğinde inşallah şampiyonluğa ulaşacağız yani.
Peki hocam.
Geliyor musunuz? Ya bu boş tatavaları geç, geçelim.
O yüzden cevap vermedim hocam farkındaysan.
Hocam sahneyi sen al, sonra ben de yüklenip sonra e, bu, ben mi başlayayım?
Hocam buyur sen başla. Güzel bir başlangıç yap.
Şimdi başlangıcı hocam. Galatasaray kadro üstünlüğü olsun, içeride olması olsun. Fenerbahçe üçlük. Alpay hocam geldi. Belki daha da dört beş olur demişti. dört beş olabilecek bir maç. Zaniolo'nun kalitesini gösterdiği bir maç. Ee, Kerem Aktürkoğlu'ndan Icardi'sine. Hocam
Çok fena oldum. Tüylerim diken diken oldu. Hareketi gördün mü sen?
Dil hareketini mi?
Ne yaptı lan?
Onu bir zoomlar mısın sonra?
Zoom'la tamam.
Onu zoomlamak.
Ne yaptı?
Özel olarak zoomlayacağım o dil hareketini.
Aynen.
Galatasaray kadro olarak dediğim gibi üstün olduğu maçı rahat bir şekilde hem Kadıköy'de üçlük hem burada üçlük atarak Fenerbahçe bariz ezici üstünlüğünü sağlamış oldu. Buradan Okan hocamı, alkollü futbolcu ta- takımımızı, hocam promil olarak yüzü geçkin bir takım vardı sahada.
Aynen.
Trafikte yakalansa ceza yiyecek bir durumdaydık.
Yani bir de işin kötü tarafı. Ben dedim ki yani Fenerbahçe'nin tam mental hani psikolojik anlamda zaten bitikler artık da. Fiziksel anlamda dedim Galatasaray dedim ayakta duramaz yani. Çünkü harbiden ben de bakıyorum Icardi'nin profiline falan Instagram'dan. Abi adam her gün çekti yani narkoz yani yani.
Hocam alkollüyken üçlük yapması takımın.
Aynen.
Bir tek alkolsüz olan kim vardı? Kerem Aktürkoğlu. Bravo.
Aynen. Gerçekten e, muhafazakar bir aileden geliyor
Tabii.
Ve Sacha Boey Cuma namazında
biliyorsun.
Bir, bir kişiye parantez açacağım.
gösterdi.
Kazım Karataş. Kazım Kar Kazımcan Karataş Arda'yı resmen folofoş etmiş. Yani Arda yanına bile dönemedi. Çok iyi oynadı. Arda gibi ligin en, en kaliteli oyuncularından birine müthiş bir savunma üstünlüğü sağladı. Buradan tebrik ediyorum Kazımcan Karataş'ı. Hocam buyurun.
Ben sözüme ilk başta şöyle başlamak istiyorum. Her şey unutulur, hatıralar kalır. Bize her Mayıs, size her Mayıs bizi hatırlatır.
Sizi hatırlatın.
Bravo hocam.
Ha çevirdi. Size her Mayıs bizi dedi. Vay var ya şair ama.
Seyircilere de şunu söylemek istiyorum.
Süreyya. Evet hocam.
Berat Süreyya.
Hocam.
Biz
Önümüzdeki sene sanki yine aynıları devam edebilir gibi çekilmiş.
yapılan şeylerin ne kadar kötü, Türk toplum ve şeyine uymadığını, ahlakına uymadığını göstermek istedik.
Ahlaksız.
Yani İbo Hocam da söyledi, Fenerbahçe yüzde elli ayık Galatasaray'ı bile yenemedi. Yani hocam isterse sabahlasın burada, şimdi çıksın, gitsin. Sabah altıya kadar istifa etsin. Ali Koç o kulüpten gitmez.
Ali Kılıçdaroğlu diyebilir miyiz?
Zor.
Siyasi her türlü şaka var ama.
Diyebilir miyiz hocam?
Hocam demesek daha iyi olur sanki ya.
<laughs> Tabii
<laughs>
Şeyleri falan var ya.
kanalın refahı için.
Ya zaten
Reddit'te ikisini birleştirmişler, bir fotoğraf koymuşlar orada.
da kanka yani
Şu an gidiyordur. Ses de gidiyordur büyük ihtimal.
biliyorsun evet. E, Suriyeli arkadaşlar konvoya çıktı.
Bak şimdi özür dile. Özür dile taraftardan.
Ozi şeyi gördün mü? Bunu gördün mü? Kameraya çıktılar ya dört beş kişi. İzledin mi sen maçı?
Şey değil mi? Ha, herkes dört herkes kanka zaten yani.
Statta.
Hocam şimdi Galatasaray üç sıfır hocam gelmiş ki. Şey üç olmuş maç. Şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Burada sizin...
O kadar dört dört diye bağırdılar. Burada da bir mesaj var.
O maç o de o, o maç bir sıfır falan diyor.
Ha, maç bitti doğru üç sıfır. Ben dört sıfır diye böyle yapıyorlar diye
Hayır hayır o o bir
Hayır.
düşündüm.
o maç o bir sıfır iken falan yapıyorlar onu ya.
Bu algılara kapılma. Yalan konuşuyor.
Şimdi
Zaten ben
Holigan, holigan yalan konuşuyor.
bak bir dakika, dördü mördü geçiyorum.
ben size söyleyeyim mi?
Manipülasyoncu.
<laughs> Allah Allah.
Sen,
Ben Ozi'ye sordum.
sen bir dakika hocam, bir saniye.
Gördün mü görmedin mi diye.
Çıkıyorsun hırkanda beş tane dikişli teyzeleri diktirmişsin, beş tane yıldızı.
Yıldız.
Bir çıkartıyorsun yıldız yok. Bu nasıl bir ezik psikolojisi ya?
Cevap ver. Cevap ver.
Bu Fenerbahçe
O hırka beş yıldız hırkalarla mı?
Aha.
bu ezik psikolojisi artık e, kendini küçük gösterme, bu küçüklük yani, anladın mı?
Gına geldi artık.
Efendi gibi çık, kimse sana bir şey demiyor zaten. Yok teyzeleri diktirmişler burada beş yıldız, bir çıkartıyorsun yıldız yok.
Beşiktaş gibi demek istiyorum.
Gurur kırıcı mı? Ezik bahçe mi diyorsun yani?
Aa bak şimdi ya hocam sen bizi var <laughs> inanılmaz toplara atıyorsun.
Aciz, aciz bahçe mi?
Sonra burada dört mört. Utanmaz adam.
Dört değil yalnız bu. Ee, Rabia. Buradan Recep Tayyip Erdoğan'a da selam olsun. Rabia ve Kurt. Zaten ben Galatasaray'ın şampiyonluğunu e, açıkçası hangi ayda hatırlamıyorum ama puslu bir günde T T Arena'da bir kongre yapıldı. AK Parti kongresi.
Evet hocam.
Orada zaten dedim ki tamam, konvoylar başlayabilir artık. Uzatmanın bir mantığı yok. Burada Ali Koç'a tepki gösteriyor hocam. Biz Ahmet Nur Çebi'ye gösteriyoruz. Ama böyle bir gerçek var.
Sen beş paralık bir insan oldun. Bak, futbola siyaseti alet eden sizlersiniz.
Alet eden.
Şimdi burada geçmişi açmayalım. Burada burada heh, burada geçmiş bu, burada bir şey söyleyeceğim.
Depremden sonra üç puan kovalayan takımın taraftarı olarak
Geçmişi açarsak Fener'in de Beşiktaş'ın da çok siyaset işlerine girdiği bu olaylar var.
Beşiktaş hiçbir zaman e, girmez. Beşiktaş'ın tek siyasete girdiği tek bir tarihi vardı.
Galatasaray Galatasaray siyasetten üstündür. Galatasaray
O da Gezi Parkı eylemleri. Buradan Gezi Parkı.
e,
<laughs>
ya galiba harbi on dakika kesildi videoda.
Oğlum video yok şu an amına koyayım.
Ben ben şunu da şunu
Yok şu an video yani.
Kanka neler yaptı amına koyayım.
hatırlatayım hocam.
Kılıçdaroğlu
Kılıçdaroğlu
Kurt
olabilir.
sağladı.
yaptım Rabia yaptım.
Gezi Parkı'na selam yolladı.
Peace
YouTube YouTube'dan video ben yiyeceğiz amına koyayım, böyle şey olur mu?
Öbür.
YouTube her zaman bizim yanımızda oğlum.
Hocam bir şey soracağım. Bir şey sor.
L G B T onur yürüyüşüne herkesi davet ediyorum.
Hocam ben bir sahne hatırlıyorum. Fikret Orman Vodafone açılışında yetmiş dokuz kere Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım.
E saygıdandır o. Olabilir.
Saygıdandır. Yani hani böyle şeyler.
Ama
Çok şey ya. Çok yok ya.
ezdirmeyiz aga, sana da ne oluyor amına?
Mecbur diyecek oğlum sen.
Saygıdan saygıdan.
Duyarlılara. Hocam iyice taşak muhabbet devam ediyor.
Evet tabii aynen.
Sen de bir yorum yap ya. Sen de bir güzel Türkçenle bir
Ya
Kanka
yorumunu yap.
e,
sığamadım ha.
Şey,
yani şimdi şöyle arkadaşlar.
Ben geleyim mi gideyim mi anlamadım.
yok gel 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 çıkma şey.
Gel gel git gel git gel. Ee, yani kanka şöyle, ben açıkçası daha zor bir maç bekliyordum Galatasaray için ama Fenerbahçe hiç varlık gösteremedi. Bir baktım bir ara dakika seksen dört falandı. Bir istatistik çıktı. Alpay'ın dediği gibi beşte sıfır isabetli şut yok.
beşte sıfır.
Yani yakıştıramadım Fenerbahçe'ye. Hiçbir şey zaten kazanmak için hiçbir varlık göstermediler. Gayet salmış bir şekilde geldiler. Galatasaray birazcık zorlasa, böyle birazcık sıkı oynasa beşe altıya gidecek bir maçtı yani ama üçte yetindiler yani. Tebrik ediyorum Okan Buruk'u ve
Adam o!
oyuncuları da tebrik ediyorum.
Senin e...
Şimdi bir tane adam var, lafını balla kesiyorum. Bir tane adam demek istemiyorum.
buyurun buyurun.
Şenol Güneş.
Adam demek istemiyorum dedi bak.
Bir tane adam.
Bir tane hayır.
Bir tane.
Ben de ha, tamam.
İsim, isim vereyim demek istedi. Saygısızlık yapmayayım dedi. Anlat.
yetmiş kaç?
Bravo avukat hocam benim.
Sağ ol hocam burada.
yetmiş yaşında.
Kazandıkça yumuşuyor bu, fark ettin mi?
yetmiş yaşında yetmiş yaşında bir yaşlı insan.
Kazandıkça yumuşuyor.
Hocamın da dediği gibi yaşlı kurt diye hitap ediliyor. Ama bir insan var. İnsandan büyük.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Bir kulüp var. Her şeyden büyük.
Ee?
Oğlum ya.
İlçe Teşkilatı Başkanlığı.
Evet, Oğuzhan Uğur geliyor. Oğuzhan Uğur geliyor falan. Ne oğlum bu?
İlçe Teşkilat Başkanlığı hayırlı uğurlu olsun.
Babalım T V'de.
Benim demek istediğim burada
Ben bunların hiçbirini kesmeyeyim de hapishanede çürüyün amına koyayım.
vallahi bana hiçbir şey olmaz. <laughs> Bu ibneler düşünsün.
Ben gerçekten büyük ihtimalle terör soruşturması olacak.
Burada e, Beşiktaş Galatasaray maçından sonra Ozi hocam güzel kelimeler söylemedi. Onları tekrar konuşmak istemiyorum ama
Ama gerçekten bir e, çok affedersiniz bir fuhuş vardı. O yüzden Galatasaray'ın içinden geçtiğimiz için tabii ki hoş kelimeler kullanmadık.
o ondan önce demiyorum. İlk maç, sizi zıplattığımız maç. E, burada Okan Buruk'a saygısız.
Sokan Buruk diyebilir miyiz hocam?
Her şey deriz. Sokan Buruk, zıplatan Buruk.
Soğan buruk diyebilir miyiz?
Ya girme o toplara ya.
Ee, aynı zamanda <laughs>
Onu
O zaman biz şey çekiyor muyduk ya program?
çekiyorduk tabii.
Oo, günaydın Alpay hocam.
<laughs> Bravo hocam, hoş geldin.
Ciddi misiniz ya? Galatasaray Beşiktaş ilk maçında biz program çekiyor muyduk?
Çekiyorduk hocam, biz Dünya Kupası'ndan sonra girdik. Hocam günaydın.
O ne zamandı? Dünya Kupası'ndan sonra mıydı?
Aralık yirmi iki Aralık'ta girdik hocam biz. Ekip nasıl bağlı
Ayrıca sadece
Abi
görüyor musun?
girmedik.
maç beş Aralık'ta.
Girmemiş miyiz?
biz o zaman deneme çekimi falan yapıyorduk herhalde.
Girdik girdik ya, hayır var. Hayır deneme değil ya, yayınlandı o bölümler.
Deneme çekimi yapıyorduk.
Hayır ya.
Hocam bunu tartışmayalım.
Maç beş Kasım'da bu arada hatta. Ne Aralık'ı? Maç beş Kasım'da.
Ya biz deneme çekimi çektik ya Ozi ile, onu diyor olabilir. Yayınlamamışızdır ama deneme çekimi
He ama şey ya yanılma,
Dünya
yapmışızdır.
yanıltmayın.
Kupası ne zaman girmiş hocam? Bakar mısın?
Aralık'ta yirmi iki Aralık'ta video attık lan. Söylüyorum ama.
Şurada. Şurada bak İstanbul'da ara var.
Hocam ne haber? Nasılsın? İyi, devam.
Ya o zaman yoktu yani program.
Nasıl durum?
Beni çünkü şok ettiniz.
Siyasi millet belamızı sikecekler bizi.
Çünkü bütün derbileri beraber çektik ya.
Ne diyorsun?
Hı hı.
Kendi diyorum ki ben yokum anasını satayım.
Soğanı da saldırmam lazım.
Hani ben siz mi yaptınız?
Ya niye?
Sensiz yapmaz.
Zaten ondan hiçbir şey olmaz.
Değil mi? Neyse devam edelim. Evet hocam.
Ya finalde e, burada saygısız kelimeler kullanıldı. Senden bir dakika hocam, cümlemi bitir.
Özür dilerim.
Bana değil.
Mevzuya girmeden özür dilerim.
Bana değil. Ben senden özür istemiyorum. Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Benim sakızımı da çiğnedin. Allah razı olsun. Şu kameralara bakarak Galatasaray camiasından ve Okan Buruk, Ali Yiğit Buruk'tan özür dile.
Ali Yiğit Burak ne dedi oğlum?
Ali Yiğit Buruk.
<laughs> O çocuğa ne dedi o?
Neler dedi? Söylemek istemiyorum.
Ben, ben en son ne kadar çocuk küçücük çocuk.
Söylemek istemiyorum.
Çocuğa neler dedi kanka?
Buradan.
Sonu kötü bir şey bitecek. Ben biliyorum.
İyice Ahmet
Tanıyorum.
iki bin yirmi
Çakar.
Ya kanka ben özür dilemeyeyim, bir fiyasko çıkmasın ortaya, anladın mı?
üç T M yirmi.
Buradan Okan Buruk'u, Ali Yiğit Buruk'u, Galatasaray camiasını tebrik ediyorum. Her türlü masa başı, masa altı operasyonları da güzel yürüterek iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu şampiyon tamamladılar.
Keşke bir de siyah beyaz balon alsaydım da onu sana patlatsaydık. Çok isterdim yani.
Fark etmez yani benim için.
Hocam şu an beni kırdın. Galatasaray'la geçiyorum. Beni kırdın ya. Masa altı, masa üstü, şaibeler falan. İsmail Yüksek gibi konuştun.
Ya o tarz şeylerde varsınız ama. Yani.
Evet.
Alenen artık yani kongreler, mongreler falan.
Sen, sen de sessiz kalarak onaylıyorsun galiba.
Neredeyse e, tabii ki bir onaylayacak tabii.
Bu holiganı, bu bu tribün <laughs> holiganını onaylıyorsun.
Ozi ne derse altına imzamı atarım.
Görüyorsun.
Hocam bir şey diyeceğim.
Niye, hocam niye niye onay
Niye bacak...
Loserlar olarak ama.
<laughs> niye onaylamasın ki? Bu e, e, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün.
Bu, bu, bu ne oğlum?
Fener, Fenerbahçe Spor Kulübü.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Düzgün konuş.
Bu ne deyip yiyişmeye başlasalar.
Ya bir de her şeyi her şeyi düzeltmeye çalışıyor. Böyle bir tepki ver, ha, bir tepki veriyorsun.
Her şeyi yapıyor, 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 düzeltecek.
Yok ben onu demedim. Adam adam dedim ben.
Bu
Beni burada seyircinin önüne atmayın falan yapıyor.
lan güzel insanlar. Cümlemi cümle cümlemin bitmesini beklemiyorsun.
Çocuğa bu dedi.
Ben bu ona şahsen dedim. Bu Fenerbahçe Spor Kulübü'nün dedim. Bir cümlem bitsin. Bu Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanı Ali Koç çıkıp Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na e, ağza alınmayacak kelimeler, ithamlar da söylüyordu.
Hı.
Bu masa başı veya masa altı işi olmuyor. Veya Fenerbahçe Spor Kulübü e, orada burada gizli görüşmeler yapıyor. Bu ayyuğa çıkınca bir problem olmuyor. Ama Galatasaray AK Parti mitingi yapınca problem oluyor.
Olacak tabii.
Niye abi?
Ne?
En azından alenen açık açık gizli bir şey yok burada.
Doğru söylüyor.
Şimdi
Lan ya ya ay, ne?
Ya sen nasıl bir dans, ya sen nasıl bir dansörsün amına koyayım? Bir şey de bari.
Ali Koç diyor ki
Doğru söylüyor.
şimdi
sallarken diyor bir şey olur.
Doğru söylüyor dedim hani şey artık alenen yani anladın mı?
Sallarken tabii bir şey olmayacak.
Artık mevzu bitti yani artık ne alacaksa alsın.
<laughs>
Y S K'yı da taşıyacağız oraya yani anladın mı?
baba Recep Tayyip Recep Tayyip Erdoğan kime üye?
Oy sayımını da Mertens falan.
Hı?
Hadi buyur cevap ver.
Kime üye Recep Tayyip Erdoğan?
Cevap ver. Kimin kongre üyesi?
Fenerbahçe'nin
Eee daha ne
Aa ne abi,
Bayağı
konuşuyor olabilirsin?
neyin neyin kelimesi burada?
bayağı da yardımcı oldu.
Neyin
Allah razı olsun.
Aynen bayağı dediği gibi bayağı yardımcı oldu kanka.
neyin kelimesi? Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli kimin kongresi?
Çok ekmeğini yedi adamlar.
Dur.
Fener, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekten çok
Şu, o kadar ekmeğini yedik ki.
Devlet Bahçeli kimin kongre üyesi?
ekmeğini yediler. on senedir şampiyon oluyor.
Devlet Bahçeli. Kimin kongresi?
Değil. Beşiktaş S C Kongresi.
Kongre üyesiydi. Kimindi?
Bak yemin ederim Devlet Bahçeli kongre üyeliğinden ayrıldığından beri Beşiktaş'ımın <laughs> arka planda böyle güneşler açtı.
Kimin? Hadi çık bir tane göster Galatasaray'a.
Beşiktaş kaç tane mağlubiyet almış bakalım.
Galatasaray'a öyle herkes içeri alamazsın kardeşim.
Beyler bir şey soracağım. Siyasetten ne, ne zaman çıkacağız?
Ya bir şey diyeceğim.
Allah aşkına.
Galatasaray normal bir kulüp değil.
Hani
Galatasaray lisenin kulübü.
Evet, anormal bir kulüp.
Galatasaray lisenin kulübü.
Evet, tamam.
Anladın mı? Yoksa liseli olmayan giremiyor Galatasaray'a.
yani hocam.
E, tamam yanlış bir şey yok.
Ya benim anlamadığım şu.
Evet abi. O zaman yani dışarıdan biri gelip de dışarıdan biri gelip de kongre üyesi olamıyor.
Ben, ben şunu anlamıyorum. Ben bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Abi bu Cumhurbaşkanı istediği yere girer, istediği yere çıkar.
Ya
Hocam biz şu an...
Yanlış
öyle bir şey değil
Hocam.
anlaşılmasın.
Galatasaray.
<laughs> Hocam biz şu an yirmi üçüncü şampiyonluğumuzu elde etmedik mi?
Evet hocam.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında şampiyon olmuş bir kulübüz.
Olduk evet.
Bu iki gevşek nasıl böyle konuşabiliyor?
Ya bu
Beyler artık sahaya,
Oğlum futbol konuşmuyoruz ki.
hadi sezonun on birini falan yapalım hadi.
sahaya mı? Ama sahaya dönelim artık.
Ben hiç yapmadım bu arada.
Barış Alper'i de buradan kutluyorum.
Buradan ölmedi ki kalbimiz yaşıyor.
Barış Alper Yılmaz. Hocam bir dakika.
Hocam. Buyur hocam.
Saçı beyazlamış artık.
Harbi
Harbi ya.
Saçı
O
Kanka
beyazlamış bu arada.
beyazlamış.
Beşiktaş'ın bilerek oğlum aralara beyaz attırıyor.
sen de bak saç dökülmeler, beyazlar. Hocam sen çok yaşlandın ya.
Beyaz sen.
Barış Alper Yılmaz hocam.
Sen acil. Ha.
İki Fenerbahçe maçında da dehşet top oynadı.
A S M R Berat. Evet hocam.
Doğru doğru.
Lan yapma öyle.
Yapma yapma.
Ya yapma.
Fener, ilk Fenerbahçe maçı çıktı topunu oynadı. İkinci Fenerbahçe çıktı topunu oynadı. Son maç. Bundan önceki maç kimleydi hocam unuttum.
Ankara.
Ankara Gücü maçı. Çıktı golünü attı. Okan Buruk'un prens dedik. Yaptı. Ka- Kazımcan Karataş'ı var. Her şey var. Galatasaray anasının ak sütü gibi helal olan bir şampiyonluğu kazandı. Burada Burada sabahtan beri yok işte bu.
Ben bir şey demedim ya.
Holigan. Holigan.
Sen...
Ya tamam bak şey demiyorum bak şimdi. Bütün yüzde yüz
Hocam ben gidiyorum, böyle şey olamaz.
<laughs> Hocam otur ilk bölüme döndük ama.
kanka yüzde yüz masada kazandı demiyorum zaten. Galatasaray kabul edelim iyi futbol oynadı yani bence.
Tabii tabii.
Çoğu maç iyi oynadı. Beşiktaş ikinci maçı hariç.
Tabii.
Sağdan sildik çünkü orada. Ama bir şeyler de var ya, anladın mı yani? Bir şeyler oldu yani.
Ne gibi bir şeyler hocam mesela? Örnek verir misin?
Ya oldu ya böyle ince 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 oldu.
Oğlum seçim dönemi bitti ince ince diyorsun hala ya.
Yansın sen de.
Yangın yeri buralarda.
Buralar sayende.
Bu arada Simge sakın Vodafone Park'ın etrafından geçeyim deme.
Ne zaman simge oldu?
Ha?
<laughs> Simge oldu.
Ha?
Simge sağındır mesela.
Simge.
Simge diyorsun.
Ya, daha iyidir ya.
Benim için artık o
O Instagram'a girip baktığın kişi değil falan. Pardon.
takipten çıkıyorum Simge'yi.
Takip ediyordun yani.
Aynı zamanda Nilay'ın da gönlünü almış olacağım. Çünkü
Bravo be.
ee,
Terledim mi?
Hocam Simge Sağın muhabbeti burada iki kişiyi çok kötü yere sokabilir.
gerçekten kimi?
Seni ve Berat hocam. O yüzden Simge Sağan'dan.
Yok ben zaten takipten çıktım.
Ben o kişiyi tanımıyorum bile.
Ee,
Muhatabım yok.
aşkım zaten benim hiç alakam yok.
Sen de bazısın ama.
Kim? <clears throat> Ben boğazım tıkalı. Şey, şey. <laughs> Hasta mısın falan diyor. Burnum tıkalı.
Alpay
<laughs> Ne diyorsun manyak?
Alpay hocam, sezonun yıldızı kim sence be?
Icardi.
Icardi hocam.
Okan Buruk.
Tayyip Erdoğan. Ben de Mauro Icardi diyorum hocam.
Aboubakar.
Aboubakar senin gibi bir
Beşiktaş'ı geldi ve ikinciliğe taşıdı. Ee, sezonun yıldızı diyebilirim Aboubakar için.
diyorsun.
İkinci sırada ırz düşmanı Icardi.
Nasıl? Reels'larda böyle yapıyorsun?
Reels aynen güzeldi ama şampiyon kutlamalarına çıktım Demir Kapı'ya.
Ne oldu?
Herkes bana ki oğlum ne yapıyorsun lan diyor burada. Kanka çok özledim ya.
Şampiyonluğunu.
Hocam yapma bak çocuk ağlayacak şimdi.
Ha, ben, ben ne?
Hocam en son ne zaman görmüştük şampiyonluğu?
Lisedeydim ben.
O ben özledim, o unuttu ama.
Sen yine oldu iki sene önce kazandın.
Tabii aynen yani iki üç sene.
Yalandan öyle masa başında tabi tabi.
Orada masa başı işler yoktu orada.
Mete Kalkavanlar falan yoktu.
İşte.
Sergen Yalçın böyle yapmıyordu mesela her şey.
Ya bizim öyle şeylere paramız yetmez.
Evet.
Şerefiniz de yetmez mesela.
Sizin euro, euro bazında şey euro bazında Fransa'dan euro bazında kazançlar elde edildiği için Fransa
Oo.
Eyvah.
ve bir memleket daha var.
Fransa diyor bak.
Oranın adını verirsem çok büyük problem olabilir.
Hı.
Bu arada çok iyi hatırlattın. Ee,
Müzik lan?
Ya, ya, aynen. <laughs>
Hocam harbi.
Uzak Amerika.
Harbi. RÖVANŞ siyaset gibi bir masa olduk amına koyayım, böyle bir şey yok ya. Söyle hocam.
seçimde bu kadar konuşmadık ama.
Buyur. Hocam bayağı ters içinde kaldım.
Sen ne yapıyorsun lan kahve?
Buyurun. Sen bu adamın yerinde olsan daha ne bu amına koyayım.
Ne var ki içinde senin?
Nicolo Zaniolo.
Nicolo Zaniolo.
Don, don bile giymiyor kanka.
Oğlum ne oluyor lan ekranda?
Şu
Galatasaray taraftarına bir şey söyleyeceğim. Oyun bir tane oyuncumuzun ismi var hocam. Bugün senle Nicolo Zaniolo.
Nikola Zaniolo.
Tekrar eder misin?
Nicolo Zaniolo.
Nikola Zaniolo.
Nikola Zaniolo.
Galatasaray taraftarı ne kala falan diyor. Ben onu anlamıyorum hocam.
Hocam şimdi
Ben sana nedenini en başta söyledim.
Hayır ben şey telaffuz hatasından bahsediyorum. Nicolas diyen var.
Emir'dir onu söyle.
<laughs> Emir net emirdir.
İşte Z- Zanula diyen var.
Dubois'ya da Dubois diyordu.
Yani bir de bugün
Nikolo.
Ya normal.
bir Nicola bir şahit olduk.
E, Galatasaray zaten e,
Buradan otuz milyonluk Bournemouth'a giden oyuncumuza lütfen saygı duyun.
Nelson'da uğurladık bugün.
Nelson'la beraber uğurladık.
yirmi beş ile onu da uğurladık.
Uğurlar ola.
Kesin mi?
Kesin hocam son kez bir uğurladık Nelson'u yirmi beş. yirmiye de Sacha Boey. otuza da Zaniolo giderse. Bu arada Tielemans haberleri var hocam. Nikola Kante'ler. N'Golo, Nikola ne lan?
o, o da olur.
N'Golo Kante'ler var. Yani hocam biz galiba hani harbi Bayern Münih gibi artık o işlere gireceğiz.
İnşallah.
Var mı hocam bir korku? Tielemans haberleri, Kante haberleri? Çok diyor, alıştık artık diyorsun.
Ve Fener'in de çok büyük bir transfer hamlesi var bu arada.
Ne geliyor?
Ya söylemeyeceğim.
Samet Akaydın artı beşti falan.
Çilek çilek söyleme.
Toşak hayırlı olsun.
Hocam yapma. Söyleyeyim mi hocam?
Hocam söylemeyeceğiz dedik ama sürpriz dedik ama.
Söyle.
Neyi konuşalım ya? Var mı hocam Alp'ı? Bu daha sen şu an dertlisin.
Yok da şeyi sen söyledin. Bu ilk on biri yap dedin de ben onu tam bakmadım.
Hocam o ilk on birleri bu hafta içi çünkü daha lig bitmedi ya.
Şey mi? Yani gruba yani gruba atalım.
Daha lig bitmedi ya. Şimdi bir hafta daha var.
Sen şey mi açacaksın?
Aynen öyle bir şey. Ben Reels'ı yapacağım.
Sayfayı mı açacaksın? İlk on biri.
Çünkü e, bir, bir hafta daha var. Beşiktaş'ın ikinci lig maçı var. İkinci olacaklar.
Tamam.
Hocam Şampiyonlar Ligi'nde ne bekliyorsun Galatasaray'dan? Bunu konuşup yavaştan kapatalım.
Hocam Galatasaray'dan çok şey bekliyorum. <laughs> Çak çak.
Üç elemeden mi başlıyor?
Böyle çaktık size.
Galatasaray taraftarı temsili. Anladın mı? Yani konuşma kapasite falan bu kadar.
<laughs>
Sen saygısız bir insansın. Bak, burada videonun çirkinleşmemesi için elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama bana bana
Doğru. Terler döktü bak. Ter döktü.
Harbi ter su içinde kaldı.
bana sürekli hakaret ediyorsun.
Sen
Gerçekten hakaret etmiyorum.
Ee,
Bir
bir şey mi kullanıyorsun
avukatıma,
şey diyeceğim bu.
kanka?
Sadece
avukatıma, avukatıma,
Kanka şu videolarda sana harbi dava açsa var ya neler olacak senden.
avukatıma bana bir daha böyle dokunma.
Yağ yakışı falan mı kullanıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yanımda, yanımda ne yapıyorsun sen? Kurdeşen döktün.
Hocam.
Hocam şampiyonluğun terileri.
ya şu Fenerli'yi bir gönderin.
Hocam bu ne anlatıyor ya? Bak bir, iki, üç ya.
Yalnız bir arkadaş bir şey yazmış. Çok beğendim. Az önce İbo'ya gösterdim. üç Temmuz'da yine son bir siyasi bir yorum yapıyorum. üç Temmuz'da FETÖ'nün yapamadığını beş yılda Ali Koç yaptı demiş.
Yo,
Çok
Doğru mu hocam?
ben katılmıyorum.
haklı bence.
Eski olarak diyorum.
Oho oğlum da.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Ay, hayatımı kararttılar kanka.
Bu ne amına koyayım ya?
Bir şey olmaz oğlum.
bir, iki, üç amına koyayım ya.
Oğlum.
Hocam kapatıyorum, var mı?
Neyse hadi birazdan ezan başlayacak, şaka bir
Kapat kanka kapat, hadi gidelim.
Sen de
yana.
Kadıköy'e gidelim.
protestoya mı gidiyorsun?
Muhtemelen bir arayacağım.
Yalan yalan yalan.
Yalan, dolan, dolan, dolan.
Senin süren doldu. İstifa ol. Ali Koç gitmesin ya. İleride.
Tabii canım. Bizi bu, bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Haftaya bir Beşiktaş parti var. Ozi Hoca, hocam kapamadım.
Kapa hadi tamam.
<laughs> Ozi hocamla.
Şey gibi oldu, Sinan Engin gibi oldu.
Abi, Ozi hocamla son bir haftayı çekeceğiz hocam.
Bir an kamera dönüyor.
Değil mi? Varsın.
Çeki varız, varız.
Sözü tamam. Ozi hocamla çekip son son objektifimizi çekip güzel yeni içeriklere gireceğiz.
Çarşamba veya perşembe.
Berat hocam daha fazla terlemeden kapatıyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Abi sen niye böyle ateş...
Şampiyon Cimbom bom bom ne istersen iste benden.